Başkanım, Eskişehir'de bir gündem var. Ben onu size sormak istiyorum. Bir ilçe müftüsü din kültürü öğretmeni olarak derse giriyor. 12 yaşında bir kız çocuğuna da cinsel içerikli gönderiler yaptığı için bu iddiayla tutuklanıyor. Sizin bu konuda bilginiz var mı, yorumunuz nedir? İlçe müftüsü tutuklandı burada.
Basında bu tür mide bulandırıcı hadiselerin olduğunu duyuyoruz. Fakat en az bu mide bulandırıcı vaka kadar bu kişiyi savunanların olması, savunanların zihniyeti, ama bu zihniyet iktidarda küçüğün rızası var dedi, bir defayla bir şey olmaz dedi. Böyle bir zihniyet iktidarda olunca böyleleri de böyle görevlere verip gelip ondan sonra arkalarında utanç verici bir destek bulabiliyorlar. Ne yazık ki yine böyle bir şey yaşıyoruz.